Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz sanat felsefesi. Sanat felsefesinin ikinci videosu bu. Birinci videosunda estetik ile sanat felsefesi arasındaki farka değinmiştik. Estetik felsefesinin sanat felsefesini kapsadığından bahsetmiştik. Sanat felsefesinin temel kavramları güzel, hoş, yüce, onlar arasındaki ilişkiler, estetik özne, estetik suje, bunlar, bunlara değindik. Sanatın kuramlarından üç kuramdı bu. Sanatçının içindeki yetenekten beslenen yansıtma ya da taklit kuramı, sanatçının içindeki yaratmadan beslenen yaratma kuramı ve sanatçının içindeki hayal gücünden beslenen oyun kuramlarına değindik. Sanat ve zanaat arasındaki farkı da e, anlatıp konuyu bitirmiştik. Şimdi bugünkü konumuz sanat eseri nedir? Estetiğin temel problemleri olan güzellik problemi ve ortak estetik yargıların olup olmadığı problemi. Önce sanat eseriyle başlayalım. Bir şeyin sanat eseri sayılabilmesi için neler gerekli? Yani etrafta bir sürü insan yapımı eserler var ama bunların hepsi için sanat eseri ifadesini kullanmayız. Yani mobilya yapıyorsa o zanaatkardır, sanatkar değil. İşte bir e, bilim kitabı yazıyorsa yazardır ama edebiyat anlamında bir sanattan orada bahsedemeyiz. Şimdi bir eserin sanat eseri olması için sanatın her ne kadar tam tanımını yapamasak da sanat eseriyle ilgili genel şeyler söyleyebiliriz arkadaşlar. Birincisi insan ürünü. İnsan ürünü ama her insan ürünü değil. Bahsettiğim kriterler olması lazım. Özgün olacak, farklı, daha önce yapılmamış, daha önce denenmemiş, eşi benzeri olmayacak, biricik, yani tek, dünyada ondan sadece bir tane olacak. Düşünsenize her yerde Mona Lisa tablosu var ya da her şehirde Ayasofya var ya da her şehirde Sultanahmet Camisi var. O zaman onların bir değeri kalır mıydı? Bu kadar turist onları görmeye gelir miydi? Ya da biz işte Notre Dame Kilisesi'ni görmeye, katedralini görmeye insanlar Paris'e gider miydi? Yani ondan bir tane olması lazım yeryüzünde. Başka olmayacak, biricik olacak. Estetik özne, yani sanattan anlayan kişi, estetik suje bu sanat eserine baktığı zaman ondan güzel, hoş, yüce, harika, muhteşem gibi ifadeler, yani estetik bir tavır takınması lazım. Estetik tavırı takınabilmesi için karşımızdaki eserin bir sanat eseri olması lazım. Bizim de buna güzel gibi, çirkin gibi, hoş gibi ifadeler kullanmamız gerekiyor. Estetik bir suje olabilirsek eğer estetik bir tavır gösterebiliriz. Etrafımızdaki objeleri, nesneleri estetik bir obje olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar. Tekrar ediyorum, insan tarafından yapılmış olacak, özgün olacak, estetik bir özne tarafından estetik bir tavırla yaklaşılacak. Sanatta olduğu gibi kesinlikle pratik bir fayda amacı gütmeyecek. Yani resmin ya da heykelin ya da sinemanın, tiyatronun evimizin herhangi bir yerinde bize bir fayda sağlaması için bulunmadığını bilmemiz lazım. Yani biz ondan güzellik duygusunu alabiliriz, çirkinliği alabiliriz ama o bizi bağlayan, estetik sujeyi bağlayan bir şey.
Estetiğin temel problemleri, iki temel problemi var. Birincisi güzellik problemi, ikincisi de ortak estetik yargıların olup olmadığı problemidir arkadaşlar. Birinci problemle başlıyoruz. Güzellik nedir? Şimdi güzellik konusuna pek çok filozof farklı şekilde yanıtlar vermiştir. Temel bazı yanıtları ben buraya yazdım. Daha tabii ki de detaylı bunlar. Ee, çok farklı farklı güzellikle ilgili tanımlamalar var. Herkes güzeli ya da çirkini, hoşu, yüceyi, e, sanatı kendine göre tanımlayabilir arkadaşlar. Platon'a göre güzel nedir? Platon'a güzel, göre güzel, ideaya uygun olandır. Nedir bu idea? Platon bir dünya kurmuştur. İdealar dünyası. İdealar dünyasında bütün varlıkların en üstünde iyi ideası adını verdiği bir ideadan bahseder. Tanrı'yı kastetmektedir. Bütün varlıklar iyiliğini, güzelliğini o ideadan pay alarak evrene gelmiştir. Dolayısıyla etrafta gördüğümüz her şey bir anlamda Tanrı'nın bir parçasıdır, ışığıdır, yansımasıdır. Her türlü güzellik Tanrı'dan pay alarak gelmiştir. Bu yüzden Platon'a göre ideaya uyan her şey güzeldir. Aristo'ya göre matematiksel olarak orantı ve ölçülü olan güzeldir. Biliyorsunuz Aristo bilimle çok ilgilenmiş. Her hemen hemen aklımıza gelebilecek olan bilim alanında çalışma yapmıştır. Büyük bir bilim insanıdır Aristo. Bu yüzden böyle matematiksel bir orantı ve ölçü diye bakması güzelliği aslında o kadar yadsınacak bir şey değildir. Altın oran denilen bir kavram var. Yani e, düşünün ki elim kolumun altıda biri, kafam vücudumun altıda biri, yüzümde bir altın oran var. Hatta dünyadaki en güzel kadının Kleopatra olduğu söyleniyor ya, altın oranı en güzel olan olarak uyan yüzün Kleopatra olduğunu söylüyorlar. Ama e, mumyası ortaya çıktıktan sonra iskeletin üzerinde işte e, plastik sanatçılar, plastikle uğraşan sanatçılar, o dalın adı nedir şu an aklıma gelmedi. Onu e, yüzüne uyguladıklarında yani aslında Kleopatra'nın o kadar da güzel olmadığını söylüyorlar. Tabii güzellik göreceli bir kavram birçok filozofa göre. E, yani her zaman simetrik olan, her zaman ölçülü olan şeyler de aslında güzel olmayabilir. Belki de Belgin Doruk'un beni olmasaydı yüzünde Belgin Doruk olmayacaktı. Yani bazen simetrik olmayan şeyler de insanlara güzel gelebilir. Ee, burada şunu düşünmenizi istiyorum. Hiç siz kendinizi kaşsız düşündünüz mü? Kaşlarınız olmadığınızda nasıl olabilirdiniz? Bize bir simetrik atıyor çünkü yüzümüze baktığımız zaman. Mesela Mona Lisa'nın kaşlarının olmadığını ama yine de dünyanın en önemli sanat eserlerinden biri olduğunu varsayarsak düşünmenizi istiyorum arkadaşlar. Hegel'e göre mutlak ruhun nesnede görünmesi. Mutlak ruh, Almanca Geist demek, e, tanrısal akıl, evreni böyle var eden bir güç, Heraklit'in logos kavramı gibi evreni var eden bir ana güçten bahsediyor burada.
E, diyor ki bak, mutlak ruhun nesnede görünmesi. Nesne etrafımızdaki her şey, kendimizin de evrende yer kaplayan bir varlık olduğunu düşünürsek bir nesneyiz. Mutlak ruhun, yani o ilahi şeyin, o soyut şeyin, Geist'in, ruhun bütün varlıklarda kendini göstermesi. Zaten Hegel panenteist bir filozof olduğu için din felsefesi konumuza geri dönüp bakarsanız panenteizm kavramı, Tanrı evreni yarattı, her yerde ayrı ayrı bulunuyor ama aynı zamanda hem içimizde içkin hem de bizi aşar şekilde, aşkın bir şekilde evrenin dışında bulunuyor. Mutlak ruhun nesnede görünmesi. Gelelim doğadaki güzelle sanattaki güzel arasındaki ilişkiye. Arkadaşlar şimdi bir sanatçı tarafından bir sanat eseri yapılıyor. Yaratma kuramına göre yapıldığını düşün. Yani evrende yok. Doğada bulunmuyor. Kendi yaratıcılığıyla ortaya bir ürün koymuş. Mesela Tanrı'nın Eli isimli heykel. İşte burada Maradona'nın elini kastetmiyor tabii. Bir el çizilmiş, normal bir el çizilmiş ve bu ele Tanrı'nın eli adı verilmiş. Artık o saatten sonra bu Tanrı'nın eli olarak düşünüyor. Doğadaki güzel değil, sanattaki güzelden bahsediyor. Sanattaki güzellik bu. Ama evrende Tanrı'nın elini görmüşlüğü falan yok bir sanatçının. Yani bu şekilde onu görüp de çizmişliği yok. Estetik olarak güzel olan şeyler ayrı, sanattaki güzel olan şeyler ayrı. Fakat herhangi bir estetikteki güzellik sanatın da konusu olabilir. Nasıl derseniz işte bir manzara var. Bu manzarayı alıyor, ressam resmini çiziyor. Artık o evrendeki güzellik sanattaki güzellik olarak da kendini gösteriyor. Ne demiştik? Estetik felsefesi sanat felsefesi kapsar ama sanattaki olan bir güzellik de tabii ki her güzellik estetiğin konusu olduğu gibi sanattaki olan bir güzellik de estetiğin konusunu oluşturmaktadır. Şimdi güzelliğin doğruluk, iyilik, yüce, hoş ve faydayla olan ilişkisine gelelim. Şimdi güzel olan her şey doğru mudur? Platon'a göre güzel olan her şey doğrudur. Güzel olan her şey iyidir Platon'a göre. İyi ideasından geliyor, varlıktan geliyor, Tanrı'dan geliyor. Her şey iyi, güzel, doğru. Hepsi aynı yerde buluşuyorlar. Ama Platon böyle düşünüyor. Diğer düşünürlerde aynı şekilde bir benzerlik yok. Şimdi güzel olan her şey doğru mudur? Ben bir kitap okuyorum diyelim ki, bir bilim kitabı okuyorum. Fizik, kimya, biyoloji. Aa ne kadar güzel yazılmış diyebilir miyim? Estetik bir tavır yok orada. Estetik bir şekilde yazılmamış. Ne kadar doğru yazılmış diyebilirim. Ama ne kadar güzel yazılmış diyemem. Eğer ben bir edebiyat kitabı okuyorsam, bir sanat kitabı okuyorsam, aa ne kadar doğru yazılmış, ne kadar iyi yazılmış ifadelerini kullanamam. Ne kadar güzel yazılmış demem lazım. Günlük dilde biz genellikle güzellik, doğruluk ve iyiyi birbirine maalesef karıştırıyoruz.
Güzellik ve iyiliğin aynı şey olduğunu tabii gene Platon düşünüyor ama kim karşı çıkıyor? Kant karşı çıkıyor. Kant'a göre güzel olan bir şey aynı zamanda iyi olamaz. Güzellik estetiğin yargısıdır. İyi ve kötü ise ahlakın yargısıdır. Güzelliğin yüceyle olan ilişkisi, Aristo'ya göre e, yüce işte güzeli de aşan bir şey olduğuna göre diyor ki işte çöldeki o sonsuzluk, çöldeki o boşluk fikri, hiçlik fikri yüce bir şeydir. Yani bu güzeli de aşan bir şeyden bahsediyor. Güzel olan her şey yüce olmayabilir ama yüce olan her şeyin güzel olduğundan bahsetmiştik. Mesela işte Sultanahmet Camii'nin içine girdiniz, kafanızı kaldırdınız, o mükemmel işlemelere, o mavi işlemelere, blue mask diyorlar ya, yani mavi cami anlamında. İşlemelere baktınız, onun böyle güzelliği karşısında nutkunuz tutuldu, yüce bir şey gördünüz orada sanat anlamında. Şimdi hem yüce hem güzel olabiliyor yani. Ama evrendeki dinamik, hareketli coş, deprem de mesela yüce bir şey. Müthiş bir matematiksel ivme var ama onu güzel diye adlandıramayız. Güzellik ve hoş, her hoşa giden şey güzel değil ama güzel olan her şeyin hoş olduğundan bahsetmiştik. Güzellik ve faydaya gelince, yani şimdi ben faydalı bir ilaç içiyorum <laughs> vücudum için ama güzel mi tadı? Tadı güzel değil, tadı hoşuma gitmiyor. Bana faydalı ama güzel değil. Ya da demin işte Sultanahmet Camisi'nden bahsettim. İbadet etmek için kullanılıyor. Yani insanlara bu anlamda, dinsel anlamda bir faydası var. Ee, ve güzel aynı anda. Ama her zaman güzel olan şey faydalıdır. Her zaman faydalı olan şeyin güzel olacağı anlamına gelmez bu. Ortak estetik yargıların olup olmadığı problemi. Tahta şöyle portatif, hemen yana çekiyorum onu. Ortak estetik yargıların olup olmadığı problemi. Estetik yargı nedir demiştik değil mi? Güzel ve çirkin diye bir değerlendirme yapabiliyorsak estetik bir yargıda bulunuyoruz demektir. Estetik bir yargıda bulunmamız için estetik bir suje, yani estetik bir insan olmamız lazım. Sanat üzerine düşünebilen bir varlık olmamız gerekiyor. Diyorlar ki orada ortak bir estetik yargı var mıdır yok mudur? Yani bütün insanların üzerinde birleşebileceği bir güzel ve çirkin, bütün insanların üzerinde birleşemeyeceği bir güzel ve çirkin. Birinci olarak birinci gruptakiler diyor ki ortak estetik yargılar yoktur. Bu günlük dilde bildiğimiz şey aslında bizim güzellik görecelidir anlamında kullanılıyor. Ee, temsilcisi kimmiş? Yaratma kuramının da temsilcisi olan Benedetto Croce diyor ki ortak bir estetik yargı yoktur. Burada birkaç tane örnek vermek istiyorum size. Birincisi daha önce T Y T sınavında çıkmıştı Aşık Veysel'in. Diyor ki orada güzelliğin on para etmez. Şu bendeki aşk olmasa. Yani karşısındaki varlığın güzelliğini kendinde görüyor, özne belirliyor, nesneyle alakalı değil, onun güzel olduğunu, karşısındaki insanın güzel olduğunu belirleyen şey öznenin kendisi, sujenin kendisi. Yani estetik suje belirliyor onu. Güzelliğin göreceli olduğuna dair bir örnek. Gene e, romantik akımın temsilcisi var, Delarux.
Biz aşık olduktan sonra diyor dağlar güzelleşti. Yani aslında dağlar hep oradaydı. Hep aynı güzellik ya da çirkinlikteydi. Ama e, biz aşık olduktan sonra, yani aşk duygusuna bizler girdikten sonra artık evrendeki belki de çirkin olan şeyler bile insana güzel görmeye başlayabiliriz. İkincisi ortak estetik yargılar vardır diyorlar. Bunlar Kant ve Platon. Şöyle düşünüyor. Zaten Platon artık onu bir ezberleyin yani. Her şeyin Tanrı'dan geldiğini düşündüğü için iyi, güzel, hoş, yüce, doğru, faydalı ne varsa her şey Tanrı'dandır. Bu yüzden Platon'a göre ortak estetik yargılar var. Herkes o varlığı görüp kavrayabilirse, onun var olduğuna ikna olursa o zaman her şey Tanrı'dan gelir. Kant ne diye düşünüyor? Kant'ın da şöyle bir bakış açısı var burada. Şimdi belli bir eğitim seviyesinden geçen insanları düşünün. Belli bir noktaya gelmişler sanatla ilgili, diğer alanlarla ilgili ve sanatla ilgili de. Artık yani kalkıp da bir Picasso'nun tablosuna yani şunu diyemeyiz ya adama bak kaşı gözü oraya çizmiş. Ya da Dali'nin resimlerine bakıp ya bu adam da sarhoş muymuş, bunları nasıl çizmiş falan gibi ifadeler kullanmamızın ne kadar saçma olduğunu görmeye başlarız. Çünkü entelektüel bir birikime ulaşınca insan ister istemez sanattaki ortak estetik yargıları da ortak bir şekilde kavramayı öğreniyor. Evet arkadaşlar, sanat felsefesi konumuz bitti. Bir dahaki konumuz siyaset felsefesi. Siyaseti bitirdikten sonra en başa geri dönüyoruz. Felsefeye giriş, varlık felsefesi ve bilgi felsefesiyle videolarımıza devam edeceğiz. Bu arada güzel bir felsefe kitabı hazırlıyorum. Onu da müjdesini buradan vermek istiyorum. Herhalde bir aya kadar raflarda yerini alacak diye düşünüyorum. Hepinize sağlık.